Son zamanlarda aslında kilo verme ve diyet kavramları popüler kültürün oldukça dikkatini çekiyor. Bu nedenle birden fazla popüler diyetler ortaya çıkıyor. Aralıklı oruç aslında son yıllarda zayıflama konusunda popüler olmuş bir diyet yaklaşımı. Ee, kökenine baktığımızda bin dokuz yüzlü yılların başından beri aslında biz biliyoruz. Ee, aralıklı oruç aslında bizim geleneksel kalori kısıtlı diyetlerimizden ziyade kalori alımına bakılmaksızın günün belli periyotlarında yeme ve açlık döngüsüne odaklanan bir beslenme yaklaşımı. Burada farklı birden fazla aralıklı oruç yöntemleri var. Örneğin günün on dört saati aç kalma, on altı saati aç kalma, yirmi dört saati aç kalma gibi birden fazla aralıklı oruç diyet kavramlarının olduğunu biliyoruz. Bunun üzerinde yapmış olduğum bilimsel çalışmalar, e, okuduğum yayınlar aslında aralıklı orucun, e, bir takım sorulara hala da net bir şekilde cevap veremediğini gösteriyor. Yapılan çalışmalar aralıklı orucun zayıflama, insülin duyarlılığında artış, e, kan şekerini düzenleme, oksidatif stres belirteçlerini olumlu etkileme, yaşlanma, hücresel onarım gibi, kan basıncı gibi birçok farklı alanda olumlu etkileri olduğunu gösteriyor. Ama yine yapılan çalışmalar aslında aralıklı orucun özellikle zayıflama konusunda bizim geleneksel kalori kısıtlı diyetlerimizden çok da üstün olmadığını gösteriyor. Bunun yanında yine aralıklı oruçla ilgili yapılan çalışmalar aralıklı orucun bazı kişilerde bir takım yan etkilerine, yan etkilere sebep olduğunu gösteriyor. E, bu yan, yan etkiler arasında, e, baş dönmesi, baş ağrısı, sinirlilik, halsizlik, yorgunluk gibi yan etkiler yer alıyor. Bunun yanında yine kabızlık, bir takım sindirim problemleri, özellikle kadınlarda uzun süre açlığa bağlı olarak adet düzensizlikleri ve yağlanma gibi problemlere neden olabileceği görüşü var. Ee, yine tekrarlıyorum, bizim geleneksel kalori kısıtlı diyetimizden de çok da üstün olmadığı görüşü var. Bu nedenle aslında aralıklı oruç evet bir takım olumlu etkileri var ama çok da mucizevi bir diyet yaklaşımı değil bizler için. Kısacası aslında bahsettiğim gibi aralıklı orucun olumlu etkileri kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. Yine dediğim gibi yayınlar, literatür verileri bu konuda hala bazı konularda net bir açıklamada bulunamıyor. Dolayısıyla toplum üzerinde bir genelleme yapmak, aralıklı oruç herkes uygundur, herkes aralıklı oruç yapabilir demek bizim için doğru bir yaklaşım olmayacak. Bazı yan etkilerden bahsettik. Yine bu yan etkilerden bir beslenme uzmanı olarak en çok dikkat ettiğim ve şüpheci olduğum bir görüş, e, mevcut yeme süresinin kısıtlanmasıyla acaba aralıklı oruç bir takım beslenme yetersizliğine yol açabilir mi şüphemiz de var. Dolayısıyla dediğim gibi toplum için genelleme yapmak şu an için mümkün değil. Eğer bir aralıklı oruç programı uygulanacaksa mutlaka bir diyetisyen tarafından uygulanmalı.
Ee, ve aslında kişiler için en doğru diyetin, yine hep aynı noktaya geliyoruz. En doğru diyetin kişiye en uygun, sürdürülebilir, yeterli ve dengeli bir beslenme programı olduğu unutulmamalı.